Hepinize merhaba arkadaşlar, ben AHMlasas. Bugün sizlerle Arabistan'dan gelen ürünleri deniyoruz ve satacağım bunları da gerçek hayatta.
Şöyle bir tane çakmak var.
Çakmaklarımız var. Üstüne isim yazılır.
Şöyle yanıyor.
Şarj aleti de mevcut yanında. Şöyle
Gösterelim.
kutuda mevcut şarj aletlerimiz.
Ben de işte içindekini göstereyim arkadaşlar.
Benimki de şarj oluyor şu an arkadaşlar.
Şarjı da hemen öyle 2-3 çekince bitmiyor.
Evet arkadaşlar, bir gün böyle durmadan yani yaksan anca bitiyor.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar
Şöyle isimlerinizi yazdırabiliyorsunuz abimin dediği gibi.
Şöyle şu ismi kapatalım. Buraya isimler de yazılıyor tabii ki böyle. Bunlardan da gönderiyoruz. Hatta biz verelim, siz isim yazın. Hadi birkaç tane var. Şimdi Arabistan'dan paralar var. Geçersiz Arabistan'dan getirdik bunları da. Bizim anneannemiz aldı ve bize de fazladan özellikle aldı. Şöyle bir tomar geçersiz para.
Arkadaşlar.
Bir de arkadaşlar Bu gerçekte uçuyor.
şöyle bir tane helikopter var.
Ama şu an bana ayarlar yapacaksınız. Motor falan takılıyor buna. Ben buna motor takacağım. Sonra onu şey yapıyorsunuz öyle. Bakın. Normalde uçuyor ama şu an uçurmayacağız. Ya akşam biraz hava. Ha, en önemlileri bu Hint kınası. Arkadaşlar bu Hint kınası. Ve arkadaşlar şu kanala da abone olun. Benim abonelerim
Eymen Kral 444 arkadaşlar.
Eymen Kral'a da abone olun arkadaşlar. O da benim kuzenim kendisi Eymen Kral. Eymen Kral o da benim arkadaşım. YouTube'a Eymen Kral, E'si büyük Eymen Kral 444 yazarsanız çıkar. O da onun da satışları var. O Kütahya'da, ben Bursa'dayım. Şu an ikimiz de Kütahya'dayız. Arkadaşlar bunun fiyatını açıklayayım. Bunun fiyatı 150-200 arası değişiyor kalitesine göre. Bu ikinci sınıf kalite 150. Orada birinci sınıf kaliteler de var. 250, 200 lira onlarda.
Arkadaşlar şöyle
İsim yazılan seccadeler var.
Şöyle Arapça da yazıyoruz.
Evet.
Şöyle
Türkçe'de yani.
Türkçe de yazıyoruz.
Kazımcan ailesi falan böyle yazıyoruz. Bu reklam değildir. Ama yani bize de birazcık yani şey yapın.
Bu 200 lira. İsimsiz, isim yazılı olmayan şekilde gelecek bunlar. Şunlar 70 lira. Şöyle. Açılıp kapanıyor bunun kapağı. Bu şarjlı çakmaklar 950 lira tanesi.
Evet, şöyle arabalarımız da mevcuttur.
İsim, bu çakmaklar da isimsiz yazılıyor. Böyle dörtlü arabalarımız var. Yani
Arabayı sığmıyor diye kestik birazcıklarını.
kesildi mecburen arabasını getirirken. Arkadaşlar yani yanlış anlamayın ama şimdi belki büyükleriniz de izliyorsunuz bu videoyu. Bunlar kırık gelmesi gayet normal bir şey. Kırık olabilir.
Çünkü Arabistan'dan geliyor.
Bu Arabistan'dan kargolanarak geliyor. Yani getiriyoruz. Oradan da bir de şehriniz neredeyse oraya kadar kargoluyoruz.
Şöyle üstünde kaykay gibi bir şey de var. Şöyle kaykay.
Kırılması normal. İade işlemi sadece 150 lira. Bunlar tekli satılmıyor. Böyle dörtlü satılıyor. Dörtlüsü de bunların 750 TL'dir.
Şöyle kaykay, tekne.
Mevcut.
Üstünde bir de böyle su kaykayı, böyle paten gibi bir şeyler var.
Mevcut. Evet, onlar çıkabiliyor. Arkadaşlar Şişko Turizm'in kartı var böyle. Tarihin bir şeyler yapıyorlar. Böyle. Sonrasında gelelim, burada daha çok şeylerimiz var.
Şöyle özel.
Cüzdan, termos, kalemler, bir sürü kalem.
Arkadaşlar.
Göster.
Şöyle tespih de
Tesbihlerimiz. Arkadaşlar bunlar eskilerin olduğu için bunları biz 80 liraya veriyoruz. Yani daha bir sürü şey var.
onu babama özel yapmışlar.
Böyle cüzdanlar, çantalar, daha çok şey var. Bunları daha şey yapmadık. Yani
Evet, şöyle kızlar için şöyle makyaj eşyası var.
evet, bu özellikle çok iyi. Sen bir beni çeker misin şöyle? Bakın şimdi arkadaşlar, bu kızlar için bunlar acayip iyi bir derecede. Bunu bizim şeylerimiz aldı, ablalarımız almışlar. Şurada bir şeyler falan açılıyor. Biz bunu tabi açamıyoruz mal, mal gibi. Arkadaşlar bizim bunu açmak lazım.
Arkadaşlar siz işte onun içinde allık bir sürü şey çıkıyor.
Ya şöyle fotoğraftaki gibi gel.
Şöyle.
Allık, kapatıcı, sünger bunlar. Ayna çıkıyor. Ya arkadaşlar bunun fiyatı biraz abartı, 1000 lira. Mecburen biz bunu Arabistan'dan git gel kargo falan, bunu biz bir 500 dolara falan mal ettik. Gel daha yol parasını saymıyoruz.
Şöyle Arabistan'dan gelen geçersiz paralarımız da var. Şöyle.
Biz daha buna kargo ücreti.
20 eurolarımız da var. 100 eurolarımız da.
Arkadaşlar kargolarımız ücretsiz de şeffaf kargo.
Şöyle.
Kapıda ödeme özelliğimiz vardır. Şimdi arkadaşlar size ya bu da mükemmel bir oyuncaklardan biri. Şöyle. Bunu pille çalışıyor.
Pille çalışıyor tabi.
Bizim şu an pilimiz yok. Ama buradan çalıştırıp da böyle çalıştırabilirsiniz. Ama çocuğunuzda tabii pille.
Arkadaşlar şuradan şöyle bilgisayar hediye etmiyoruz ama şarkı açıyorduk şöyle.
Yani bu da sattığımız paralarla falan kazandık. Bunu da
Şöyle. Bir sürü oyuncağımız var işte böyle.
böyle. Ya arkadaşlar Hint kınası birinci, ikinci sınıf. Bunu her seccadelerin fiyatını unuttuk. 100 lira.
Şunlar.
Bu da 1000 lira. Bunlar 100 lira.
Arkadaşlar yani Arabistan'da böyle paralar çok normal. O yüzden böyle paralara satıyoruz.
Arabistan'da daha pahalı. Dolarların da yani
Evet. Biz burada düşürüyoruz Kütahya'da. Arabistan'da normalde daha çok var yani.
Bursa, Kütahya. Bizim yerlerimiz Bursa bir de Kütahya'da var arkadaşlar. Merak edenler için. Ama yani 81 elimize de kargolayabiliyoruz.
Arkadaşlar böyle kutu değil bu. İçinde film çıkmaz.
Bekle, açık vardı. Açık nerede?
Açık bu.
Açık değil, ben bunu poşetten çıkardım.
Şöyle.
Evet arkadaşlar açıyorsunuz yapıyorsunuz. Ben bunu poşetten çıkardım. Bunları vereceğiz ya.
Hı.
Şimdi
Çok güzel arkadaşlar yani.
arkadaşlar yani mükemmel ötesi bir şey bunlar. Özellikle Hint kınası mükemmel. Hint kınasını hemen tüplerle yapıyorsunuz. Bir de özel bir kınamız var. Arabistan'ın kınasıymış bu. Bir saniye. Burada 5 tane var.
Evet, bize de babaannem getirdi.
Bekle, bize 5 şundan 5 tane olması lazım.
Şu bardak gelmiyor.
Özel
Ondan ben kolay içtim. Açabilir miyiz poşeti?
açalım. Yani bu da Hint kınası galiba yine.
Beni çeksene be. Beni çekme. Arkadaşlar şöyle bir kına.
Hint.
Bunu
Bu da ne? Hint kınası galiba herhalde, bilmiyoruz da.
özel Arabistan'dan geldi. Özel yapılmış.
Tut bir. Yani şimdi galiba bu tüplerin içini bunlardan dolduruyorlar.
Çok güzel kokuyor.
Mükemmel bir şey bu. Kına evet. Bu normal kına ama özel bir yapım kına.
Çok güzel kokuyor. Şöyle burada eşyalarımız var. Daha şurada bir sürü eşyalar var. Onları açamıyoruz.
Ha, şey unuttuk. Bir tane termos gösterelim. Termos.
Arkadaşlar termoslar da gayet.
Şöyle kestiklerimizin parçaları.
Onlar da arkadaşlar 600 yok, ne 600, biraz fazla olur.
Şöyle.
Bunlar da 150 lira.
Evet, dediğimiz gibi bunları vermiyoruz arkadaşlar.
İkili. Onlar yok. Ya eğer istiyorsanız bunda
Ama bakın bu çakmaklar en güzelleri. Yani şöyle yanıyor.
arkadaşlar ben açabilir miyim?
İsimlerinizi yazdırabiliyorsunuz.
Eğer arkadaşlar istiyorsanız 100.000 lira bu da.
Şöyle.
100.000 lira. Ama bunu satamayabiliriz çünkü bunda zaten zar zor aldık. Böyle.
Bunu zaten arkadaşlar vermiyoruz. Çünkü bu çok pahalı ve bizim. Siz böyle Carrefour'dan, Evkur'dan alabilirsiniz, Vatan'dan.
Ya çok fazla.